Benim videom biraz daha geç gelecek, böyle sekizde.
Hepiniz, hepinize merhaba arkadaşlar. Video yeni başladı.
Evet, hemen A T R B'ye abone olalım. O kanal Y T.
Ee, bir dakika, siz şu anda bu duyduklarınızda çok şaşıracaksınız. Ben videoyu yeni başladım.
Tamam.
Ee, Doruk biraz yoruldu.
Ee,
Biz iki saattir video çektiğimizi düşünüyorduk. O yüzden yani arkadaşım video çekmeyebilir. Onda bir sıkıntı yok. Zorlama yok kardeşim. Şimdi bugün e, Brawl Stars videosu çekeceğiz. Sen gelecek misin?
yok.
Tamam. Şimdi Doruk Doruk'un yirmi yedi bin kupa olmasına çok az kaldı.
Bir kupa sadece bir.
Evet, çok çok az kaldı. Şimdi önce bir bak bak hemen bana geliyor, bak hemen bana gelecek. Hemen bana gelecek. Hop şunu. Şunu alırsak çok iyi olur. Şunu alırsak çok iyi olur. Gel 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 gel. Aldık aldık, tamam, sıkıntı yok, aldık.
Zaten hayatımız galiba şey çıkmış ki kalbi sansürde çalıyor tabii.
Bu arada E T S iki videosu da gelecek.
İki.
Yok Arjantin.
E T S iki videosu da gelecek. Merak etmeyin. Ama yapabilirsem gelecek. Bilgisayara yükleyebilirsem Mobizen'e gelecek. Ya da Mobizen'den başka bir şey de yükleyebilirim. Ee, ee, tek hesaplaşma yapmayalım şimdi. Gelelim buradan.
Abi Mustafa o kadar izlenmiş mi? Hı hı. Videolar var ya.
Allah Allah, ne olmuş buraya ya? Heh, dur dur.
İzlendiyse bin
Knockout beşe beş yapalım.
videolar. Popüler. Benim en çok izlenen ama bak benim, yani babamın dedemin değil, benim P L S oynadık, yarın P L S videosu gelecek, izlemeyi unutmayın. yedi ay önce Benim en kısa videom buydu.
Evet.
Yani en kısa videom bu değildi. Videomdu işte. Ee, bin altı yüz görüntülenme almış. Sonra Edgar'ı bin kupa yaptık. Bunun, bunun ismi yanlıştı, kusura bakmayın. bin kupadan düştü. Sonra düzelttim.
Öldüm ya.
seksen iki görüntülenme almış. Sonra Icardi son anda kurtulmuş. altmış dört görüntülenme. Atar bak. Seninle oynadığımız Brawl Stars videosu kırk dokuz görüntülenme almış.
Hmm.
Edgar ile kırk altı rütbe oldum.
Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
otuz dört. Evet. Atar'a da olun, bana da olun.
Do- arkadaşımın kanalının ismi Doruk D. Ona da abone olmayı unutmayın.
Yani ama D'si şöyle yani. D büyük.
D büyük.
Yani Doruk D küçük, hepsini küçük de yazabilirsiniz ama şey is, profili gray olan Brawl Stars'ta şu anda üstteki aynı logoyu kullanıyorum.
Son.
Üstteki ama bu değil.
Ha ben A F K kalmışım ya, farkında değilim.
Az bir dakika. Adamlar P L S'yi bilmiyorsa anlatsana P L S'yi.
Evet, P L S'yi bilmeyenler için bugün bir video daha gelecek.
Ve burada P L S kralı var. Şu ana kadar e, o kadar çok oyuncu falan çıktı. Ve sadece bir kişiye yenildi.
Evet.
Doruk bile şahit bunu.
Yani.
O da kime?
Kimdi o adam ya? Bir tane adama bir sıfır mı ne yenilmişti?
Evet, hatta televizyona yansıtmıştık onu, orada yenildim.
Evet, hatırlıyorum.
Hmm.
Bugün Brawl Stars videosu arkadaşlar.
Oo, yes.
Ama o adam gerçekten bayağı iyi yani. Portekiz
Bir dakika bir dakika yirmi sekizinci saati kutlayacağız. yirmi sekizinci saati kutlayacağız.
Evet, Doruk şu anda kronometresini yirmi sekiz saat önce açtı.
Evet.
Ve hala da açık.
Yarım, yarım saniye kaldı arkadaşlar. otuz altı.
Yarım saniye ne ya?
yedi, otuz sekiz.
Şu anda değil. Şu anda değil. Ama geri sayım yapacağız, tamam mı? elli olunca ondan geriye.
Tamam. Aha elli oluyor. Hadi.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır.
on, dokuz, altı, beş, dört, iki, bir, yirmi sekiz.
yirmi sekizinci saate geldik.
Bunu asıl otuzda, otuzda yapacaktık. otuzda bakın bunu durduruyorum. Şu anlık durdurdum. yirmi sekiz saatte kaldı. Ben otuz bin kupa olacağım zaman ya da şimdi sürdürüyorum, boş verin otuz bin kupa.
İlk videom o yüzden birazcık aksantılar olabilir. Biraz iyi olmayabilir.
Evet arkadaşlar.
Benim şu an kitap uygulamama, okul kitap uygulamama bir bildirim gelmiş. Bakalım ne geldi bilmiyorum.
Ve Doruk'un e, arkadaşımın videolarından like atın.
Arkadaşımın videoları.
E sen video çekmiyor musun?
E, Doruk'un arkadaşının dedin ya. Arkadaşımın videolarına like atmayın.
Hayır. Doruk'un yani Doruk'un arkadaşımın.
Evet.
Arkadaşım yani.
Evet.
Arkadaşımın videolarına like atmayı unutmayın.
Benim ismimi bilmiyorsun Allah Allah.
He?
Benim ismimi bilmiyorsun. O kadar yıllık arkadaşız yani.
E senin kanalın mı?
Gerek yok. Doruk'la beraber çekiyoruz.
Evet, ortak kanal ama üçümüzün ortak kanalı.
Evet.
Kayıtta mı bakayım?
Kayıtta.
Bakayım. Onu bir köşeye alsan güzel olur. Bak bende de köşede. Bak. Köşede.
Hmm.
Arkadaşlar biz bugün Doruk'la video göndermeyi düşünüyoruz.
Bir dakika, kaybettim.
Evet arkadaşlar, bugün dört video gelecek.
Kaybettim mi bize ne? He.
Evet.
üç tane video G S ekibi kanalına gelecek.
Kaç gündür atamıyoruz.
Bir tane video da benim ana kanalıma gelecek. Ve bugün ya atabildiğim kadar video atacağım.
Ya bunu niye alamıyorum? Neyse.
Doğru diyorsun sen.
E ya burada kalsın.
Atabildiğim kadar video atacağım.
Şöyle şuralarını.
Hatta dur üç olsun. üç ana hesaba bir şeye. Bir G, G S ekibi.
Her kanala birer tane video atacağım.
Şimdi şu Brawl Pass alalım.
Şu an beş tane kanalım var neredeyse.
Tamam.
Bu videoya birazcık destek gelebilirse e, Brawl Pass alabilirim.
Evet, canlı yayınlarda para gönderirlerse bize, biz o parayla yani taş alabiliriz. O aldığımız taşlarla da Brawl Pass'te kademeyle ilerleyebiliriz.
Hı hı.
Siz şu anda kaçıncı kademesiniz? Büyük YouTuber'lara sormuyorum ben.
Yoruma yazın.
Büyük YouTuber'lar şu anda bitirmiştir mesela. Kaçıncı kademedesiniz?
Siz.
Yorumlara yazın.
Tabii bunu büyük YouTuber'lar izler mi bilmiyorum. Hemen şimdi karakterimizi seçelim. Şehrin görünüşü değişmiş.
Nasıl?
Fark edenler var mı aranızda? Yoruma yazın. Şimdi de fark ediyor olabilirsiniz.
Bir şey diyeceğim. Tren oyunu oynuyor.
Önceden de fark ediyor olabilirsiniz.
Ana bizim bir şey diyeceğim. Tren oyunu ya bu.
Hmm. Ne alalım?
Azar tren oyunu oynuyor.
He?
Tren oyunu oynuyorlar. Bizden kopya çekmişler.
Biz ne zaman onların karşısında tren oyunu oynadık ki?
Zeynep görmüştür.
Onlar görmüş olabilir. Zeynep görmüş olabilir.
Vay Allah.
İpek zaten yeni yılda farklı.
Aradan e, arkadan kız sesleri gel gelirse e, kusura bakmayın.
Evet.
Oyun oynuyorlar arkada.
Durduramıyoruz. Ben vallahi şey yapacağım yani sekizde, saat sekizde videolarımı atmaya başlayacağım. Benim videolarımda da arkadan kız sesi gelirse yani kusura bakma.
Yok saat sekiz fazla yani. Daha dört saat var sekize.
Öldüm be. Bizim takımda üç tane Edgar var.
Yani ama videoların
Biri de benim. İki Edgar öldü şu anda.
video videoların daha hangi neyle alakalı olduğunu da düşünmemiz lazım.
Altı yapalım, altı.
Hmm. Yani bu bugün
Altı buçuk.
Tamam altı buçuk anlaştık.
yarın da futbol videosu gelebilir.
Evet.
Bugün zaten göndereceğiz ki.
Ben bugün bugün akşam bugün akşam shorts geliyor.
Um, arkadaşım çekecek bugün akşam.
İlk shortsumuz yani.
Bugün akşam ilk shorts'u geliyor.
Evet, bugün shorts var, futbol videosu var, Brawl Stars
Yarın da benim ilk
Araya
videosu var.
futbol videom geliyor.
hangi müziği ekleyeyim?
Ne bileyim.
Shorts'a müzik ekleniyor ya.
Ha doğru. Shorts'a göre değiştiririz.
Aşkın olayım ekleyeyim mi?
Shorts'a göre değiştiririz.
He.
Bir sen orta dersin araya çekelim.
Tamam, kazandık şu anda turu.
Ben çekeceğim. Videoyu ben çekeceğim.
Ha doğru.
Arkadan eşek gibi bağırıyorlar.
Atar pas verir, sen atarsın.
Ha doğru doğru.
Baksana. Hepsi bak buradaki üç üç tane şeyin hepsi Clean Topet.
Yavaşladım ya.
bir, iki, üç.
Oha.
Clean Topet.
Tamam, şu anda on dakika oldu. on dördüncü dakikada kapatmayı planlıyorum.
Benim en uzun videom bir saat. Bunu izleyen bilir.
Evet.
En kısa videom da e, hayır.
Altı dakika.
Yani videom en kısa videom altı dakika ama kanalımın içinde kanalımın üzerinde attığım attığım e, en kısa video gibi sayılan bir şey elli altı saniye sadece.
Ha, o zaman bir dakika bile var.
O da bugünkü video at, attığımın fragmanı. Artık her videoda bir fragman atacağım.
Bir de e, uzun video gelmesi için uzun video gelmesi için yorum yazın. İstiyor yor, uzun video gelmesini istiyorsanız uzun video gelmesini istiyorum yazın. İstemiyorsanız istemiyorum yazın.
Evet.
Ve herkes hangi takımlı olduğunda yoruma yazsın.
Evet.
Biz üçümüz Galatasaraylıyız.
Mesela evet, üçümüz çok koyu Galatasaraylıyız.
Evet.
Ben birazcık yani Galatasaray, evet biraz yarı takımsız yarı Galatasaray ama Fenerbahçeliyseniz Fenerbahçeliyim yazın ama yorumlarda lütfen kavga olmasın.
Takımsız.
Evet.
Evet.
Fenerbahçe Galatasaray daha büyüktür. Hiçbiri daha büyük değil.
Evet.
Önemli olan hangi takımdasın o.
Evet. Biz sadece onu soruyoruz. Ve yüzümü
Mesela ben hangi takımlı olduğum kaç yıldır belli değil yani. Bu üç yaşıma kadar Fenerliydim.
ya ya bak bağırdı.
beş yaşıma kadar, dört yaşıma kadar Trabzonsporluydum.
Ben doğduğumdan beri Galatasaraylıydım.
Hayır, atlayacak bana.
Şu anda da yarı Galatasaraylıyım. Ama takım tutmayı planlıyorum.
dörtten dörtten altıya kadar ee, Galatasaray yok. dörtten altıya kadar Beşiktaşlıydım.
Yok.
Beşiktaşlılıktan yani altı yaşından sonsuza kadar Galatasaraylıyım.
Sonsuza kadar.
Evet, sonsuza kadar.
Ya öldüm ya, adam hiper şarj.
Peki. Peki. He.
Yüzümü yüz abonede göstereceğim.
Sana sana bir milyar dolar verseler Galatasaray'ı tutmayı bırakır mıydın yoksa satın mı alırdın?
O başı.
Satın aldım.
Bence de.
Galatasaray'ı bırakmam ben. Yoksa o kadar odama emeğim gider yani. Kaç tane posterim, oda duvarım bile sarı yani.
Evet.
O bunları almamış.
Bir gün arkadaşıma gideceğim. Sonra e, geleceğim, bakacağım, şey yapacağım.
Tren kaçmama son yüz kredi.
Arkadaşımın odasındaki posterleri böyle video çekeceğim.
Icardi.
Video.
Icardi, Icardi. Shorts yaparız.
Tren kaçmama son yüz kredi kaldı.
Woo.
Ve
yüz kredi mi kaldı? yüz on kalmadı mı? dokuz yüz,
ne?
Evet arkadaşlar.
sekiz yüz kırk değil mi?
yirmi yedi bin kupa alıyorum, hadi bakayım. Vazgeçtim. Vazgeçtim. yirmi yedi bin kupa alıyorum.
Evet, Doruk şu anda yirmi yedi bin kupa olmaya karar verdi. Normalde e, iki bin altı yüz doksan dokuz kupada video açacaktı.
Ve son maça girdik.
Hayır, iki bin altı yüz değil, yirmi altı bin dokuz yüz doksan dokuz kupayım.
He.
Dokunursan valla.
yirmi altı binde atacaktı.
Son maça girdik.
Kaybedersem iş biter.
Evet, son maça girdik şu anda.
Kumda bir var mı?
Evet, benim için son maç. Geriye kalan üç gün.
Ya bir sessiz olun kardeşim, videodayız.
Ya ne ya? Oyun oynuyorum.
He, bizden çalmışsınız zaten.
Bakmak yok. O tarafa da devam et.
Evet arkadaşlar, yirmi yedi bin kupa, oha yani.
Kumda bir var mı?
Sen oraya ne ara geçtin ya?
Yok. Bir dakika oyun durdu.
Yok ben buraya atacağım sonra koş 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 koş.
Ben eski kanalım, eski, ay eski kanalım diyorum.
Kumda bir var mı?
Eski Brawl Stars hesabımda Kaiser Soze diye.
Geçmiş.
Kumda bir var mı?
Orada bile sadece on yedi bin kupaydım. Şu anda eski hesabıma on bin kupa fark attım.
Kumda bir var mı? Kumda bir var mı?
Allah Allah, kaç kaç kaç.
Ben binde kal.
Ölürsem işim biter. Hayır. Hayır.
Kumda bir var mı?
Hayır.
E bir olsun artık ya.
Eksi dört yiyeceğim net net. Heh, tamam.
Sinirim bozuldu.
Eksi bir tamam.
Güzel.
En az kupa karakterini oynasana.
Ne? Sandalye.
Ben Lumi ile bitirmek istiyorum. Lumi ile başladım, Lumi ile bitirdim.
Ya bu şey kimin ya? Kumda bir var mı?
Şu anda arada kaldım.
Trunk'ı alıyorum. Anam arkadaşlar, Trunk'ın saf gümüş ve saf altın kostümleri gelmiş durumda. Almak isterseniz alabilirsiniz.
Ay yenildim be.
Saf altın Trunk e, yirmi beş bin altın değerinde. Saf gümüş altın da on bin altın değerinde.
yirmi beş bin mi? Eskiden yirmi bin değil miydi?
Güncelleme ile olmuş işte.
Birinin babası geldi.
Net benimkidir. Bir şey mi? Net benim.
Şöyle
Trunk'ı alıyorum be.
açalım. Ve on beş dakika olmuş. Eğer görüşmek üzere. Ee, kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşımın kanalına da abone olun, like atın. Görüşmek üzere.